Bazen en büyük icatlar en beklenmedik anlarda ortaya çıkar. Tıpkı patates cipsi gibi. bin sekiz yüz elli üçte bir müşteri patates kızartmalarını kalın ve yumuşak bulup sürekli geri gönderiyordu. Müşteriye sinirlenen şef George Crum sonunda dayanamayıp patatesleri kağıt gibi ince kesti, bolca tuzladı. Amacı müşteriyi daha da sinirlendirmekti ama sonuç pek de beklenildiği gibi olmadı. Müşteri bu yeni lezzete bayıldı, hatta herkes o çıtır patatesleri istemeye başladı. Bu başarının ardından George bin sekiz yüz altmış yılında kendi restoranını açtı ve menüsünde Saratoga Chips adıyla bu çıtır lezzeti sundu. Patates cipsi yirminci yüzyılın başlarında paketlenmiş atıştırmalık olarak piyasaya sürülmesiyle birlikte dünya genelinde hızla yayıldı ve bugün eğlence sofralarımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Bir sinir krizinin dünyayı bu kadar lezzetlendireceğini kim tahmin edebilirdi? Sence başka hangi efsanevi lezzetler böyle kazara bulunmuş olabilir? Yorumlara yazmayı unutma. Daha fazla bilinmeyen hikaye için takip edip bildirimleri açmayı unutmayın.